1950'li yılların sonuna gelinirken Karayiplerin sıcak rüzgarları yalnızca tropikal ağaçları sallamıyor, aynı zamanda tarih sahnesinde yeni bir fırtınanın habercisi oluyordu. Küba dışarıdan bakıldığında bir turizm cenneti gibiydi. Havana sokaklarında Amerikan klasik arabaları ilerliyor, kıyılardaki otellerin teraslarında puro dumanı eşliğinde salsa ezgileri yankılanıyordu. Ancak tüm bu manzaraların arkasında çürümüş bir sistem vardı. Görkemli binaların hemen ardında yoksulluğun ve adaletsizliğin pençesinde kıvranan bir halk sessizce öfkesini biriktiriyordu. Ülke ekonomisi görünürde Latin Amerika'nın en canlı yapılarından birine sahipti. Şeker üretimi, narenciye ticareti ve maden kaynaklarıyla dolu bir tarım cenneti olan Küba aslında çok az kişiye refah sunuyordu. Nüfusun büyük bir kısmı toprak sahibi olmayan tarım işçisiydi. Bu insanlar yılın yalnızca birkaç ayında iş bulabiliyor, kalan sürede açlık ve işsizlikle mücadele ediyordu. Aynı topraklar üzerinde yaşamalarına rağmen bir avuç elitle milyonlarca yoksul arasında neredeyse başka evrenler vardı. Şehirlerdeki okullar ve hastaneler yalnızca belirli sınıflara hizmet veriyordu. Fakat adanın en büyük çelişkisi dış bağımlılık meselesiydi. Havana'nın gece hayatı dönemin en cazip eğlence merkezlerinden biri olarak gösteriliyordu. Oteller, kumarhaneler, barlar Amerikan turistlerinin akımına uğruyordu. Ancak bu eğlence sektörünün arkasında ABD mafyası vardı. Özellikle Meyer Lansky ve benzeri mafya patronları Küba yönetimiyle kurdukları ilişkiler sayesinde ülkeye rahatça girebiliyor, büyük yatırımlarla Havana'yı adeta bir kumar cennetine dönüştürüyorlardı. Devlet kademelerindeki birçok yetkili bu düzenin sürmesi için mafyadan rüşvet alıyor, organize suç Küba'da kurumsallaşıyordu. Batista rejimi bu yozlaşmış yapının merkezindeydi. Ordu, polis ve istihbarat muhaliflere karşı acımasız bir baskı uyguluyor, tutuklamalar ve infazlar sıradan bir hale gelmişti. Halkın büyük bir kısmı ise susarak hayatta kalmaya çalışıyor, değişim düşüncesi ise yalnızca fısıltılarla dolaşıyordu. Bu ortamda üniversitelerdeki bazı öğrenciler Amerikan etkisine karşı daha bağımsız ve sosyal adaleti savunan bir Küba özlemini dile getirirken kırsalda ise küçük silahlı gruplar oluşmaya başlamıştı. Fakat bu karşı çıkışlar henüz parçalı ve güçsüzdü. Toplum henüz patlamaya hazır bir volkan değildi ancak içten içe yanıyordu. Bu sürecin merkezinde yer alan isimlerden biri hukuk eğitimi almış genç bir aktivist olan Fidel Castro'ydu. Castro'nun öncülüğünde şekillenen hareket, Batista rejimine karşı ilk büyük çıkışını 26 Temmuz 1953'te Oriente eyaletindeki Moncada kışlasında düzenlenen baskınla yaptı.
Planlanan saldırı başarısızlıkla sonuçlandı. Katılımcıların önemli bir bölümü öldürüldü veya tutuklandı. Fidel Castro da yakalanarak yargılandı. Mahkemede yaptığı savunmada rejimi sert bir şekilde eleştirdi ve davaya olan inancını "tarih beni aklayacaktır" cümlesiyle özetledi. Bu söz ileride devrimin simgesel ifadelerinden biri haline gelecekti. Castro, 1955 yılında ilan edilen genel afla serbest bırakıldıktan sonra Küba'dan ayrılarak Meksika'ya geçti. Burada farklı ülkelerden gelen devrimcilerle bağlantı kurdu. Bunlardan biri de Arjantinli bir doktor olan Ernesto Che Guevara'ydı. İkili silahlı mücadele fikrinde birleşerek Küba'ya dönüp rejime karşı organize bir direniş başlatmaya karar verdi. Hazırlık sürecinde küçük bir grup devrimciyle birlikte Granma adlı bir tekneyle yola çıkıldı. 1956 yılının sonlarında gerçekleştirilen bu yolculuk adaya yapılan ilk büyük geri dönüş hareketiydi. Ancak planlandığı şekilde ilerlemedi. Çıkartma sırasında yaşanan teknik ve askeri aksaklıklar nedeniyle grubun büyük bir kısmı etkisiz hale getirildi. Ardından Fidel Castro ve sağ kalan birkaç direnişçi Sierra Maestra dağlarına çekildi. Zorlu arazi koşulları ve sürekli takipteki hükümet güçlerine rağmen bu küçük grup kısa süre içinde bölgedeki sosyal dinamikleri lehine çevirmeyi başardı. Dağ köylerinde yaşayan yoksul halk rejimden uzun süredir kopuktu. Altyapıdan sağlık hizmetlerine kadar temel ihtiyaçlardan yoksun bırakılan kırsal nüfus devrimcilerin mesajlarına kayıtsız kalmadı. Castro'nun liderliğindeki grup silahlı mücadeleyle beraber köylülere sağlık, okuma yazma eğitimi ve adalet sistemine dair alternatif çözümler sunmaya başladı. Bu yaklaşım devrimci düzen fikrinin ilk temellerini atıyordu. Bu dönemde Che Guevara yalnızca bir sağlık görevlisi değil, aynı zamanda komutan olarak öne çıkmaya başladı. Kendisinin öncülüğünde kurulan birlikler, Batista birliklerine karşı küçük ama etkili baskınlar düzenledi. 1957 ve 1958 boyunca bu süreçte Batista rejimi gerilla hareketini bastırmak adına geniş çaplı operasyonlara girişti. Ancak ordu dağlık arazide üstünlük sağlayamadı. Aksine her başarısızlık rejimin gücüne dair soru işaretlerini arttırıyor, isyanın meşruiyetini pekiştiriyordu. Bu süreçte 26 Temmuz hareketi kentlerde etkin bir organizasyona dönüşmeye başladı. Direnişin kentsel kanadı Che Guevara'nın katkısıyla örgütleniyor, bombalı sabotajlar, grev çağrıları ve propaganda faaliyetleriyle halkı seferber etmeyi hedefliyordu. 1958'in sonlarına gelindiğinde şehirdeki ayaklanmalar ve grev dalgaları Batista rejimini yalnızlaştırmaya başladı. Bir yandan ABD'nin Küba rejimine olan desteği sorgulanıyor, diğer yandan uluslararası kamuoyunda Batista yönetimine karşı eleştiriler artıyordu. Washington, Küba'ya silah satışını askıya aldı ve rejime olan güveni kademeli olarak geri çekmeye başladı. Özellikle Camilo Cienfuegos ve Che Guevara önderliğinde yürütülen cepheler Santa Clara ve civarındaki rejim güçlerine karşı belirleyici zaferler kazandı. Havana'da Batista etrafındaki çember daralıyordu. 1959 yılına girerken rejim karşıtı ayaklanmalar hem şehirde hem dağlarda birleşmiş, ulusal çapta bir devrim hareketine dönüşmüştü.
Ve 1 Ocak 1959 sabahı Fulgencio Batista başkanlık sarayını sessizce terk ederek Dominik Cumhuriyeti'ne kaçtı. Küba'da iktidar artık boş kalmıştı. Ancak bu boşluk kısa süre içinde devrimciler tarafından doldurulacaktı. 1959 yılının başlarında Havana sokaklarında yankılanan devrim marşları yalnızca bir diktatörün düşüşünü değil, yeni bir dönemin başlangıcını simgeliyordu. Küba devrimi başarıya ulaşmış, General Batista Dominik Cumhuriyeti'ne kaçmış, Fidel Castro'nun başını çektiği 26 Temmuz hareketi iktidarı devralmıştı. Fakat bu zafer yalnızca Karayipler'de değil, Washington'da da yankı buldu. Amerikan yönetimi için bu, sıradan bir hükümet değişikliğinden çok daha fazlasıydı. Karayiplerin hemen kıyısında, Soğuk Savaş'ın ortasında, Sovyetler Birliği'ne ideolojik olarak yakın, silahlı bir devrimci lider iktidardaydı. İlk günlerde Washington'ın Castro'ya yaklaşımı temkinliydi. Birçok Amerikalı yetkili yeni rejimin zamanla ABD çıkarlarıyla uyumlu bir çizgiye evrileceğini umuyordu. Ancak bu umutlar kısa sürede yerini endişeye bıraktı. Çünkü Fidel Castro, Amerikan şirketlerine ait yüz binlerce dönüm toprağı millileştirdi. ABD'nin diplomatik notalarına meydan okuyarak sosyal reformlara hız verdi. 1960 yılında Sovyetler Birliği ile ekonomik ve askeri işbirliği anlaşmaları imzalandı. Havana'daki atmosfer artık değişmişti. Amerikan yatırımları tehlikedeydi ve ideolojik denge tehdit altındaydı. Bu gelişmeler Amerikan istihbaratında alarma sebep oldu. CIA bu yeni rejimi yerinden etmek için planlar geliştirmeye başladı. Kurum içinde yapılan değerlendirmelerde Castro'nun popülerliği henüz yüksek olsa da geniş tabanlı bir halk ayaklanmasının bir kıvılcım olacağı, ardından gelecek bir dış müdahaleyle rejimin devrilebileceğini öngörüyordu. Ve böylece CIA'nin en tartışmalı operasyonlarından biri doğdu. Gizli bir çıkarma. Sürgündeki Kübalılardan oluşacak silahlı bir tugay ve Havana'ya doğru ilerleyecek devrim karşıtı bir kampanya. Operasyonun merkezine Fidel Castro'nun rejiminden kaçmış, çoğunluğu orta sınıf ve aristokrat kökenli olan Kübalı sürgünler yerleştirildi. Bu kişilerin çoğu Batista rejimi döneminde ciddi gelir elde etmiş, devrim sonrasında ise mülksüzleştirilmişti. Onlar için bu yalnızca siyasi değil, kişisel bir savaştı. CIA bu grupları bir araya getirerek paramiliter bir yapı kurdu. Planlanan askeri güç daha sonra 2506 Tugayı olarak adlandırıldı. Bu sayı eğitim sırasında hayatını kaybeden bir askerin dosya numarasından alınmıştı. Tugay'ın sembolik adı kısa süre sonra bu davanın adı haline gelecekti. İlk olarak eğitim için uygun bir yer seçildi. Guatemala'nın uzak ormanlarında CIA denetiminde bir kamp inşa edildi. Bu kampta askeri eğitim, sabotaj teknikleri, silah kullanımı ve taktik harekat konularında sıkı disiplinli eğitimler veriliyordu.
Eğitim bizzat Amerikan Özel Kuvvetleri ve CIA görevlileri tarafından yürütülüyordu. Amerika Birleşik Devletleri bu senaryonun uluslararası kamuoyunda meşru görünebilmesi için de operasyonun doğrudan Amerikan müdahalesi gibi algılanmaması gerektiğini biliyordu. Her şey Kübalıların kendi ülkelerini geri alma savaşı gibi sunulmalıydı. İlk plan güneydeki Trinidad kasabasına çıkarma yapılmasıydı. Bu bölge dağlık yapısı nedeniyle savunmaya uygun görülüyor, bölgedeki anti-Castro eğilimli halk desteği de planın başarısı için umut verici değerlendiriliyordu. Çıkarma sonrası burada kurulacak geçici hükümetin hızla ABD ve Latin Amerika ülkeleri tarafından tanınması Castro'nun meşruiyetini yerle bir edecekti. Aynı zamanda Küba içindeki potansiyel muhalefetin ayağa kalkması bekleniyordu. Ancak bu planın fazla dikkat çekici ve karmaşık olduğu düşünülerek zamanla değiştirildi. Daha sade, daha sessiz ve sürpriz etki yaratacak bir model geliştirilmeye başlandı. Planın hedef sahası artık değişiyordu. Domuzlar Körfezi. 1961 yılına girildiğinde planlar olgunlaşmıştı. Ancak Amerikan siyasetinde bir geçiş dönemi yaşanıyordu. Dwight Eisenhower'dan görevi devralan yeni başkan John F. Kennedy, Beyaz Saray'a adım atmıştı. Kennedy seçim kampanyasında Küba konusunda sert mesajlar vermiş ancak Beyaz Saray koltuğuna oturduğunda temkinli bir yaklaşım benimsemişti. Bu nedenle CIA operasyonun tüm izlerini olabildiğince gizleme çabasına girişti. Amerikalı pilotların Kübalı gibi giyinmesi, uçakların Küba Hava Kuvvetleri işaretleriyle donatılması, sahada sadece Kübalıların görünmesi için planlar hazırlandı. Kennedy'ye ise bu operasyonun başarı şansının yüksek olduğu, Küba halkının çıkarmayı destekleyeceği bilgisi verildi. Operasyonun askeri omurgasını oluşturan 2506 Tugay'ı Guatemala'daki kampın ardından Porto Rico'da ek eğitimlere tabi tutuldu. Ayrıca psikolojik harekat ve propaganda faaliyetleri için özel ekipler oluşturuldu. Amaç sadece fiziksel müdahale değil, aynı zamanda Küba halkını Castro karşıtı bir ruh haline çekmekti. Operasyon planına göre ilk aşamada Amerikan yapımı B-26 bombardıman uçakları Küba'daki birkaç havaalanını hedef alarak Castro'nun hava kuvvetlerini devre dışı bırakacaktı. Bu saldırının görünüşte içeriden gelmiş gibi sunulması için uçaklar Küba Hava Kuvvetleri işaretleriyle boyanmıştı. Ardından çıkarma gemileri ve destek uçakları devreye girecekti. Askerler karaya ayak bastığında kısa sürede bir köprübaşı oluşturulacak, ardından iç bölgelere ilerlenerek rejime karşı ayaklanma başlatılacaktı. Amerikan yönetiminde gergin bir bekleyiş hakimdi. Başkan John F. Kennedy operasyonun nihai kararını verirken danışmanları arasında ciddi görüş ayrılıkları yaşandı. Kimileri açık bir Amerikan müdahalesinin Küba'da ters tepeceğini savunuyor, kimileri ise bu fırsatın kaçırılmaması gerektiğini düşünüyordu. Kennedy ise bu operasyonun tamamen Kübalı sürgünlerin işi olarak gösterilmesi şartıyla onay verdi.
Tarihler 15 Nisan 1961'i gösterdiğinde ilk hava saldırısı başladı. B-26 bombardıman uçakları Küba'da birkaç hava üssüne saldırı düzenledi. Ancak beklenen etki sağlanamadı. Bazı uçaklar düşürüldü, Küba Hava Kuvvetleri'nin büyük kısmı ayakta kaldı. Operasyonun sürpriz etkisi daha ilk günden yara almıştı. Bu başarısızlık operasyona olan güveni zedeledi. Kennedy ikinci dalga hava saldırısına onay vermekte tereddüt etti. Bunun diplomatik bir krize dönüşme endişesiyle operasyonun hava desteği sınırlı tutuldu. Bu karar ilerleyen günlerde çıkarma birliklerini kaderiyle baş başa bırakacaktı. 17 Nisan 1961 sabahı gecenin karanlığı yavaş yavaş dağılırken Küba'nın güney kıyılarındaki Domuzlar Körfezi'nde sessiz bir hareketlilik vardı. ABD yapımı çıkarma gemileri ve donanma araçları sabaha karşı saat 1 sularında Körfez'e giriş yaptı. İçlerinde 2506 Tugay'ının yaklaşık 1500 gönüllü savaşçısı vardı. Plan basitti. 3 koldan çıkarma yapılacak, ilk birkaç saat içinde kıyı kontrol altına alınacak, ardından havadan mühimmat ve destek indirilecek, en kısa sürede iç kesimlere doğru ilerlenerek isyan başlatılacaktı. Ancak daha ilk dakikadan itibaren planlar bozulmaya başladı. Çıkarmanın yapıldığı Playa Giron ve Playa Larga sahillerinde CIA'in öngördüğü zayıf savunma senaryosu beklenenden farklıydı. Küba devrim muhafızları bölgedeki sivil halktan aldığı ihbarlar sayesinde çıkarma kuvvetlerinin yaklaştığını önceden öğrenmişti. Küba geriye çekilmemiş, aksine mevzilenmiş, savunma planı yapmıştı. Bu erken bilgi operasyonun sürpriz etkisini ortadan kaldırdı. Tugay'ın ilk birlikleri kıyıya çıkar çıkmaz keskin bir direnişle karşılaştılar. Kum torbaları ile güçlendirilmiş mevzilerden açılan ateş, teknelerin kıyıya yanaşmasını zorlaştırdı ve bazı gemiler geri çekilmek zorunda kaldı. İlk 6 saat içinde en az 60 kayıp verildi. Yaralananlar sınırlı tıbbi imkanlarla savaşın ortasında taşınabilir sedye üzerinde tedavi edilmeye çalışıldı. Hava desteği ise zayıftı. 15 Nisan'daki başarısız hava saldırılarının ardından Kennedy Küba işçilerine yönelik ikinci bir dalgayı onaylamamıştı. Bu nedenle hava üstünlüğü sağlanamamış, çıkarma birlikleri Küba Hava Kuvvetleri'nin bombalamalarına açık hale gelmişti. Kübalı pilotlar birkaç saat içinde çıkarma tepelerini, cephane yüklü kamyonları ve ikmal hatlarını hedef aldı. Özellikle Playa Larga'daki köprübaşı alanları sistematik şekilde bombalandı. Zemin koşulları da işgalcilerin aleyhindeydi. Bataklık, orman ve sulak alanlardan oluşan coğrafya hem hızlı ilerlemeyi hem de ağır silahların taşınmasını zorlaştırıyordu. Tanklar kumda saplanıyor, cephane taşımak için kullanılan kamyonlar ağaçlara takılıyordu. Radyo iletişimi bölge şartlarında sık sık kesiliyordu. Bazı birlikler birbirinden habersiz kalmıştı. Ancak belki de en büyük hayal kırıklığı halkın beklenen desteğinin gelmemesi oldu. Bölge halkı ya tarafsız kalmayı tercih etti ya da doğrudan Küba ordusunun yanında yer aldı. Fidel Castro radyo yayınları üzerinden halkına yaptığı konuşmalarda ülkeye yönelik bir emperyalist saldırının başladığını duyurdu ve tüm Kübalıları ulusal savunmaya çağırdı. Bu çağrı özellikle devrimden fayda gören çiftçiler ve işçiler üzerinde etkili oldu.
İlk günün sonunda çıkarma birlikleri kıyıdan yalnızca birkaç kilometre içeriye ilerleyebilmişti. Hava desteği yetersiz, ikmal yolları kesilmiş, lojistik karmaşa büyüyordu. CIA'in iletişim kanalları da karışmıştı. Karadan gelen raporlar gecikiyor, üst kademeye ulaştırılamıyordu. 18 Nisan sabahında Küba ordusu tam kapsamlı bir karşı saldırıya geçti. Topçu desteği ve uçaklarla desteklenen saldırı çıkarma kuvvetlerini dar bir hatta sıkıştırdı. 2506 Tugayı tüm yönlerden kuşatılmıştı. Saat 17.00'a doğru hayatta kalan birlikler beyaz bayrak açarak teslim oldu. Geriye sadece 3 gün sürmüş bir işgal girişimi, yüzlerce kayıp ve CIA tarihine kazınan bir fiyasko kalmıştı. Esir alınan askerler ilk olarak bölgedeki geçici kamplarda toplandı. Ardından Havana'ya götürüldüler. Burada geniş çaplı sorgular başladı. Küba hükümeti bu askerlerin sadece paralı askerler değil, CIA'in doğrudan kontrolü altında hareket eden bir emperyalist işgal gücü olduğunu kamuoyuna duyurmak istiyordu. Esirlerden bazıları televizyonlarda yayınlanan toplu itiraf seanslarında konuşturuldu. Propaganda amacı taşıyan bu görüntüler aynı zamanda Castro'nun uluslararası arenada elini güçlendirmeyi hedeflediği diplomatik hamlelerdi. Fidel Castro bu esirleri bir koz olarak kullanmakta gecikmedi. İlk günlerde yaptığı açıklamalarda tutukluların yargılanacağı ve Küba halkının adaleti önünde hesap vereceklerini söyledi. Ancak kısa sürede strateji değişti. Yargılamalardan çok ABD ile yapılacak bir takas süreci planlanmaya başlandı. Washington ise büyük bir diplomatik çıkmazla karşı karşıyaydı. Kennedy yönetimi çıkarma fiyaskosunun yarattığı iç ve dış politik baskının altındaydı. Başkan Kennedy her ne kadar operasyonun doğrudan komutasında olmadığını söylese de başarısızlık onun liderliğiyle özdeşleşmişti. Esirlerin serbest bırakılması bu zararın bir nebze azaltılması anlamına geliyordu. Görüşmeler aylar sürdü. Aracılar, özel kuruluşlar ve üçüncü taraf devletler devreye girdi. Küba yönetimi başlangıçta esirler karşılığında ağır maddi tazminatlar ve teknik yardım talep etti. Müzakereler boyunca rakamlar değişti ve sonunda bir anlaşmaya varıldı. Amerikan hükümeti esirlerin salıverilmesi karşılığında 53 milyon dolar değerinde bebek maması, ilaç ve gıda yardımı göndermeyi kabul etti. Bu paketler Küba halkına ulaştırılacaktı. Böylece propaganda yönü de güçlü bir anlaşma ortaya çıktı. Takas Aralık 1962'de tamamlandı. Yaklaşık 20 ay sonra 1113 Kübalı sürgün savaşçı Florida kıyılarına geri döndü. Fidel Castro için bu kriz sadece bir zafer değil, aynı zamanda halkın gözünde liderliğini sağlamlaştıran bir sınavdı. ABD'nin planladığı çıkarma ters etki yaratmış, Küba halkının önemli bir bölümü devrimin etrafında daha da kenetlenmişti. Amerika içinse bu kriz, istihbarat stratejilerinin sorgulandığı, başkanlığın sınandığı bir döneme işaret etti. Domuzlar Körfezi çıkarması başarısız olmuştu. Ancak yarattığı sarsıntılar hem Havana'da hem de Washington'da uzun süre dinmeyecekti.